Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü video konumuz esasında faiz indirimi. Faiz indirimini bu kez size oturduğum yerden anlatmak istedim. Daha öncesinde otomobille turlarken anlatıyordum ama bir de şöyle güzel bir temiz hava alalım değil mi hep birlikte? Biliyorsunuz ki geçtiğimiz hafta faiz indirimi oldu. yüz baz puan kadar Merkez Bankası faiz indirimine gitti. Faiz indiriminden bir hafta önce yaptığım, bir buçuk iki hafta önce yaptığım piyasa videosunda faiz indirimi beklediğimi söylemiştim. Fakat faiz indiriminden bir gün önce yaptığım videoda da bence faiz indirimi olmayacak demiştim. Fakat bu beklentilerimden ilki doğru çıktı ama ikincisine yakın bir doğru oldu bu. Çünkü beklediğimiz oranda bir faiz indirimi, yani en başta beklediğimiz oranda bir faiz indirimi olmadı. Bununla birlikte otomobil piyasalarının nasıl etkileneceği esasında bana sorulan ana soru. Ben de bu videoda bu soruya cevap vermeye çalışacağım. Videoya başlamadan önce hatırlatmak istiyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve videonun altına yorum bırakmayı unutmayın. Bunlar bizim kanalımızın ön plana çıkmasında yardımcı olacak ve bize katkı sağlayabileceğiniz en temel hususlar. Şimdi videoya başlıyorum. Kendi şahsi aracımı satılığa çıkardım geçen hafta. Muhtemelen kaldıracağım bu hafta geri ilandan ama satılığa çıkardıktan hemen sonra çok fazla arayan oldu tabii ki. Mesela dün kendi aracımı altı kişiye sattım arkadaşlar. Yanlış duymadınız. Tam olarak altı kişiye sattım. Bu sattığım altı arkadaşın tamamı da ciddi alıcıydı. Kapora gönderiyordu ve beş on dakika içerisinde bana hemen dönüş yapıyordu. Ama sonrasında bu insanlar vazgeçti. Bu insanların vazgeçmesinin temel nedeni neydi biliyor musunuz? Piyasaya güvensizlik. Çünkü geçtiğimiz yıl ve bu yıl yapılan matrah düzenlemelerinde, vergi düzenlemelerinde bazı otomobiller vergi diliminin üzerine çıktı, sonra geri indi. Toyota'daki ihraç fazlası otomobillerin indirime girmesi ve piyasada para kıtlığının olması firmaları indirime sürüklemiş ve firmalar zaman zaman bazı modellerinde indirimler yapmışlardı. Bu indirimleri liste fiyatında yüksek gösterip gittiğinizde size bazı ürünler satarak indirimlerin bir kısmını geri almışlardı ama sonuç olarak biraz indirim sağlamışlardı. Burada satışlarını artırmak ve kotalarını doldurmak ana hedefleriydi. Tabii bununla birlikte bizim de cebimizde para olmadığı için biz bu otomobiller indirime girse de çok fazla alamamıştık ilk başlarda. iki bin yirmi bir yılının en başına itibaren otomobil satışları buna rağmen, yani nakit problemi olmasına rağmen çok fazla düşmemişti arkadaşlar. Hatta iki bin yirmi bir yılında beklentimin üzerinde bir otomobil satışı olmuştu. Çünkü hem şahıslar hem filolar hem şirketler otomobilleri almaya devam etmişlerdi. İhtiyaçlar bitmiyor. Özellikle yenilik ihtiyacı bitmiyor. Şimdi bu bilgiyi verdim. Bu bilgide şunu görüyoruz biz aslında. Benim otomobili almaya çalışan insanlar etraflarındaki insanlarla konuştuklarında muhtemelen şunları duydular. Ya onu alacağına vergi diliminin altından şu arabayı al. Yarın zam gelirse elli bin lira kar edersin. Ya o arabayı alacağına bu arabayla. Esasında ben bugün yakıt tüketimi ve performanstan ziyade ne kadar kazandırırın konuşulduğu bir otomobil piyasasının içerisinden sesleniyorum size. Geçtiğimiz yıllarda biz yakıt ve Faydasını hep tartışırdık. Ne kadar yakıyor, ne kadar arıza veriyor ve nasıl gidiyor, bunlardan bahsederdik ama bugün bana gelen istekler abi bayi videosu yap. Arabanın koltuğu rahatsa, dört tane koltuğu varsa, vergi diliminin altındaysa, bir de piyasada tutuluyorsa geri kalanın çok bir önemi yok diyorlar açıkçası. Bugün otomobil alacak kişiler otomobile böyle bakıyorlar. E tabi biz otomobilciler olarak buna böyle bakılmasını istemiyoruz. Bundan da hoşlanmıyoruz ama böyle bir talep varsa da buna bir şeyler arz etmemiz gerekiyor ve bu kullanıcılara da, bu kullanıcıların önüne de bir şeyler koymamız gerekiyor. Şimdi bu kadar laf salatasından sonra hemen faizlere başlayalım. Faiz indirimi az önce bahsettiğim olayda olduğu gibi piyasayı bir kargaşaya sürüklüyor. İnsanlar ne yapacaklarını bilmiyorlar. Ellerinde nakit para olanların bir kısmı arabaya yatıralım diye koşturuyor ama arabaya yatırırken de faiz indirimiyle beraber hafif yukarı hareketlenen piyasadan rahatsız oluyorlar. Bununla birlikte elinde dolar olan veya dolar almak isteyen insanlar ciddi manada, dolar dediğim şey aslında dövizin tamamı, bunun içine altında katabiliriz. Ciddi manada sıkışmış durumda, ne yapacaklarını bilmiyorlar. Arsa veya ev almak isteyen kullanıcılarsa bu konuda dolar alacak, döviz alacak olanlardan çok daha fazla kararsızlar. Çünkü onların fiyatları da ciddi manada yukarı çıkmış. Önümüzdeki günlerde konut alımıyla ilgili özellikle devlet bankalarından bir indirim bekleniyor ama bu gelir mi gelmez mi bunu hiçbirimiz bilmiyoruz. Bu gelen kargaşayla beraber zaten belirsiz olan otomobil piyasası daha belirsiz bir hal alıyor. İkinci hususumuz, insanlarda geçtiğimiz yıl ve bu yılda herhangi bir değişim yok. Dünyanın neresine giderseniz gidin insanlar para kazanmak istiyor, zengin yaşamak istiyor, zengin olmak istiyor ve gezmek tozmak istiyor. Doğal olarak siz ayda üç bin lira, beş bin lira, yedi bin lira maaş alan insanlara bir otomobil alacaksın ve bir ay sonra yirmi bin lira karla satacaksın dediğinizde bu ben dahi olsam herkese cazip geliyor. O yüzden insanların bir kısmı otomobile devam ediyor ve otomobil piyasasını çok sıkı bir şekilde takip ediyor. Ben burada ne bayiye, ne distribütöre, ne de şahıslara kızmıyorum. Çünkü otomobil alıp stoklayan esasında sadece onlar değil. Bugün etrafımda birçok devlet memuru, birçok esnaf, birçok kuru yemişçi, birçok berber otomobil alıp bu otomobilleri stokluyor. Onlar aslında stok, stokladıklarının farkında değiller ama yeni bir araba alalım, vergi diliminin önünden bir araba alalım, üç beş bin kilometre binip satalım diyorlar. Aslında bunun adı da hafif stok. Bu hafif stoğu yapamayan kişilerse bugün piyasada çıkıp diyorlar ki biz otomobil stoklayanlar istemiyoruz. Neden istemiyorsunuz? Çünkü biz de alamıyoruz. Emin olun birçoğunun düşüncesi bu. Tabii bununla beraber gerçekten de memleketini, gerçekten de ülkesini düşünen insanlar da var. Bu tarz şeylerin ahlaki olmadığını düşünen ve bu ahlaki olmayan şeyleri kendi ülkesinde görmek istemeyen benim gibi insanlar da var arkadaşlar. Onlara da teşekkür ediyorum. Şu an hala da yüz, yüz elli ve iki yüz bin lira olan otomobiller çok fazla satılıyor. Özellikle iki yüz elli bin lira civarında otomobiller eğer üzerine çok fazla para istenmiyorsa sıfır olarak hala tercih ediliyor. Ama üç yüz bin liranın üzerine çıktığınızda piyasada ciddi bir düşüş var arkadaşlar. Premium segment hariç. Premiumlarda hala fiyat artışları ve ciddi oranda karlar söz konusu. Bir diğer konumuz arkadaşlar Covid on dokuz etkisi. Şu an birçok insan aslında Covid on dokuzu umursamıyor olsa da Covid on dokuzun gerçekten de endüstride çok fazla bir etkisi var. Fabrikalar hala bazı önlemleri almak zorunda bant kapatmamak için ve devletler fabrikalara, işletmelere bazı önlemleri almaları için yaptırım uygulamaya devam ediyor. Bununla birlikte tedarik problemi oluşmaya başladı. Ben iki bin yirmi yılının başlarında yaptığım videoda, videolarda size tedarik probleminin olacağını ve bu tedarik probleminin ilerleyen günlerde Ciddi manada endüstriye etki edeceğini söylemiştim. Nasıl etki edecekti? Şöyle etki edecekti. Otomobil üretecektiniz, banttan çıkaracaktınız ama cam firması cam üretemediği veya size tedarik edemediği için camsız olarak araçlar bekleyecekti veya bağlantı kolları olmadan bekleyecekti veya kapı iç trimleri olmadan bekleyecekti veya döşemeleri olmadan bekleyecekti. Bugün Covid on dokuzun devam etmesi ve bitmemesi, hatta hala da birçok yerde artış eğiliminin olması nedeniyle bazı ürünlerde tedarik zinciri bozulmuş durumda. Bazı ürünlerde bu tedarik zinciri bozulduğu için arkadaşlar otomobil üreticileri de stoklarındaki ürünleri büyük oranda bitirip artık yeni farklı model otomobiller üretmeye başladıkları için burada bir tedarik probleminin olacağını söylemem gerekiyor. Bu problem ilerleyen günlerde sektörü vurabilir ve gelmesini beklediğimiz otomobiller biraz geç gelebilir. Hatta Covid on dokuz devam ederse hiç gelmeyebilir. iki bin yirmi iki yılı otomotiv sektörü ve diğer tüm sektörler için daha pahalı bir yıl olacak. Kriz sadece Türkiye'de değil, dünya genelinde de enflasyonun arttığını görüyoruz. iki bin yirmi iki yılına geldiğimizde özellikle yeni üretilen az önce bahsettiğim otomobillerin üretim maliyetleri artmış olacak. Çünkü yeni ürünler, stok dışı ürünler ve yeni imal edilen ürünler alınıp bu ürünler bu otomobillerde kullanılacak. Bunların kullanılması yeni ürünlerin gelmesi maliyeti artıracak ve maliyetin artmasıyla beraber iki bin yirmi iki yılında otomobile çok daha pahalı bineceğiz. Bir diğer husus otomotivde stok mevzu. Biliyorsunuz Soner abinin yayınladığı videoda, Soner Şahin'in yayınladığı videoda bir stok probleminin olduğu söylenmişti ve bununla ilgili görüntüler paylaşılmıştı. Ben bu konuda şahsi görüşlerimi söylemek istiyorum. Soner abi çok seviyorum ve şahsen görüşüyoruz ve fikirlerin çoğu bana uyuyor, benimkiler de ona uyuyor. Uymasa bir şey değişmez zaten, biz artık abi kardeş olduk. Şöyle bir mevzu var. Ben stok konusunda diyorum ki hiçbir otomotiv firması iki yüz altmış iki yüz yetmiş tane, üç yüz beş yüz tane otomobili stok yapmaz. Stok genel olarak yukarıda değil, zemine yayılmış durumda. Az önce size stok zincirinden bahsetmiştim ve şahıslar da aslında farkında olmadan bu stokları yapıyor demiştim. Şimdi burada stoğu size anlatacağım. Şöyle oluyor bence, benim fikrime göre ve gördüğüm şeye göre. Distribütörler otomobilleri bayilere gönderiyorlar. Bayiler bu otomobilleri satıyorlar, satmıyor değiller. Ama bir kısmını esnaflara satıyorlar ve bir kısmını şahıslara satıyorlar. Bir kısmını sattıktan sonra otomobil eğer çok hızlı, çok iyi gidiyorsa o model biraz bekletebiliyorlar ve üzerine zaman zaman bazı firmalar para alabiliyor. Buna çokça şahit olduk. Bu paraya fatura kesecek olurlarsa eğer Ö T V ödemeleri gerektiği için size bunu daha uygun maliyetten vermiyorlar ama fatura da kesmiyorlar. Bazıları bunu fatura keserek veriyor, bazıları da hiç yapmıyor. Tamamını suçlamak burada yanlış olur ama genel olarak piyasada gördüğümüz şey bunun yapıldığı yönünde. Burada bayiler satılan otomobillerden birkaç tane plaka sat takıp ikinci ellerine veya başka yerlere şahsi olarak ilana verebiliyorlar. Ya da bu otomobilleri bir süreliğine, çok uzun olmasa da bir süreliğine özellikle kritik zamanlarda toplu veya tek tek olarak bekletebiliyorlar. Zaten bayiler otomobiller kendilerine geldikten sonra on dört gün içerisinde fiyatlarını ödemek zorunda oldukları için bu stok süresi uzamıyor veya sayılar bu kadar fazla artmıyor. Ha, parası var da kendi plaka takıp dışarıda satacaksa ona bir şey diyemem. Sonrasında bu otomobilleri alan esnaflar bir kısmını ilana koyuyor, bir kısmını bekletebiliyor. Bununla birlikte bu esnaflardan veya bayilerden araba alan bizler bu otomobillerin bir kısmını bekletiyoruz ve aslında stok tabana, zemine yayılmış oluyor.
Yani bahsettiğimiz şey görüntülerde gördüğünüz şeyden çok daha vahim bir şey ve çok daha genele yayılmış bir şey. Videoyu kapatmadan önce şunu söylemek istiyorum. Ö T V ile ilgili çok fazla video yaptık ve bu Ö T V'yi anlattık. Şu an güncelde bir nokta altı litre hacme kadar satılan otomobiller için kırk beş, elli ve seksen Ö T V dilimleri var. Aslında az önce anlattığım ve bundan önce bir yıl kadar anlattığım tüm şeyin esas sorumlusu bu Ö T V dilimlerinin bareminin yüksek olması, açık olması. O yüzden burada yapılması gereken doğru şey esasında Ö T V'yi sabit bir dilim olarak almak. Sabit bir Ö T V alırsanız bir üst dilimi bir alt dilimi olmayacağı için devlet vergisini almış olacak. Biz de otomobilleri böyle şeylerle uğraşmadan satın almış olacağız. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bundan sonraki süreçte otomobil alayım mı diye sorular çok fazla geliyor. Bu sorulara biraz da yanıt vereyim. Arkadaşlar otomobil alın. Bu yıl otomobil alın. iki bin yirmi iki yılında da otomobil fiyatları artacak. Ama benim size tavsiyem, kışa giriyoruz. Kışa girdiğimiz için yanınızda en az sizi üç dört ay idare edecek kadar bir nakit paranız olacak şekilde otomobil alın. Bütün paranızı otomobile gömmeyin veya dibine kadar borçlanmayın. Benim size tavsiyem bu yönde olur. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.